Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir 3 günlük vlogla karşınızdayım. Yürüyüşlerimi tamamlıyorum. Şimdi yokuş yukarı geri yürüyorum evime doğru. Ve şimdi demin Instagram'da paylaşımlar yaptım. 2 tane. Yani eski mimari de stilleri yani çekiyorum mesela, yani binalar falan. 2 hafta sonra da yani yurt dışına da gideceğim. Yurt dışına derken şey yani Viyana dışına da gideceğim. Orada da resimler çekeceğim inşallah. Orada da vlog çekebilirim. Çekeceğim de çünkü telefonumun hafızası dolu. Ama sırf videolarla dolu. İnşallah onu da bir gün bir şey alıp hard disk alıp boşaltabiliriz, oraya aktarabiliriz ki telefonum boşalsın. Çünkü yoksa çok çok fazla video materyali telefonumda olacak. Depolama alanım var aslında ama yine de az yani, aslında az yani. YouTube için aldım ben bu telefonu, kıymetli bilin. Gerçekten öyle ama kolum ağrıdı be. Ay. Evet, dediğim gibi şimdi geri yürüyorum. Günlük 15.000'i falan tamamlıyorum. 14.000'e kadar geldiğim oluyor. 15.000'i de yapmasam da olur ama beni motive eden şey hedef belirlediğim adım sayımı şey yapmak yani. <clears throat> Üstüne geçmek yani, başarmak, ne diyeyim. <clears throat> Sesim gitti. Evet, çok güzel bir hava bekliyor, o yüzden çıkayım dedim. Aslında biraz da geç çıktım. Keşke telefonumu önce sabahtan doldursaydım, başka bir yere taşısaydım. Ben yatağımın yanında şarja takıyorum ve yatakta böyle döndüğüm için böyle uyurken telefon aküsünden çıkıyor, kablo da çıkıyor bir taraf ya da karnımın falan altında falan buluyorum yani sabahları. O yüzden telefonumu yine masaya takacağım, masanın oraya, ters masasının oraya ve öyle. Oh, duş alıp da ferahlamak çok güzel bir şey. Yani evet, dediğim gibi böyle mimari şeyleri çekiyorum, böyle arkamda görmüş olduğunuz bina gibi. Öyle. Güzel yani, benim eski bir hobimdi bu, bunu da açıklayayım size. Eski bir hobimdi. Eskiden çekerdim, şimdi hepsini arşivledim nedense. Yine onları arşivden çıkaracağım, bakabilirsiniz yani 2017, 2017, 2018 resimlerine doğru inerseniz Instagram sayfamda gönderilerin bölümünde yani oradan görebilirsiniz hepsini. Oy. Terledim ama iyi oluyor, terlemek iyi oluyor. Yine duş alırım, geçer yani. Öyle işte. Hafta sonu böyle değerlendirdim. Dersimi bitirdim. Almanca dersimi sunum için. Şimdi dışarı geldim sonra. Ama PowerPoint'i daha yapmadım. Onu da yapacağım. Evet. Bir de buğdayla ilgili bir öğe hazırlıyorum. Meyvelerle ilgili öğeler hazırlıyorum. Hayvanlar insan vücudu için yani beyinle başlamıştım. O beyni bir türlü bitiremedim ama artık bundan sonra bitireceğim. Yeni bir dosya açtım. Ondan bitireceğim yani. Evet yani yürüyüş yapıyorum. Biraz daha aşağı yürüyeyim dedim yani böyle birkaç adım daha olsun diye. Maksat ayaklarım hareket etsin. Yani durup da telefona bakmayayım. Instagram postu için baktım sadece. Evet, dediğim gibi ben şimdi yürüyüşümü biraz devam yapacağım. Ondan sonra yine görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. İkinci vlogun gününe hoş geldiniz. Ben okuldan çıktım. Şimdi eve gidip derslerimi çalışacağım ama ondan önce işe gidip anahtarlarımı almam lazım. Ki yarın işten sonra yine de eve girebileyim yani. Yani bir de kapıyı da kilitleyebileyim yani. Çünkü yarın hani en son ben çıkacağım için kapının kilitlenmesi gerekiyor. Herkesin yani annem gel babam, annem ve babam işte olduğu için annem evdedir galiba, bilemiyorum. Yine de anahtarımı alayım dedim. Çok mutluyum bu hafta sadece 170 euro falan harcadım. Yani çok fazla oldu evet. Ama ne bileyim. Ya bir de küçük alışverişlerdi. Hofer'de küçük küçük alışverişler, Nar'da bir iki bir şey alındı. Yani birazcık para gitti yani. Olsun, 500 euro da biriktirsem tamamdır. Çünkü 500 500 500 3 ay içinde ne eder arkadaşlar? 1500 değil mi? Yani 100 euro kârdayım. Ve bir de yazın tatil parası olduğu için yazın ben tatil paramın hepsini burada, yani hepsini derken yani 1000 eurosunu burada bırakıp 500 eurosunu alacağım. Ve zaten izninde yani zaten 800 euro falan gelecek, bir 300 falan oluyor. Onu da böyle az az harcayacağım yani, söylemek istedim. Öyle. Hava çok güzel. Yürüyüş yapmak istedim ama 3 saat uyuduğum için yürüyüş de yapamayacağım. Yaparım istesem. Eve gidip hemen üstümü değiştireyim ama şortlarım yok. Şortlarımı alınması gerekiyor. Şort alacağım. Öyle. Evet yani dediğim gibi şimdilik bu kadar. Sonra yine çekeceğim arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar size sonra döneceğim dedim ama şimdi dönmek zorunda kaldım. Bu çiçekler gerçekten çok güzel. Birkaç Instagram için resim çektim. Dedim size doğayı çekeceğim diye. Bu parktan başlamak istiyorum. Burası Schönbrunn Parkı. Ha, burası çok güzel yani koşuya da geliyor millet burada yani görüyorsunuz. Burada çiçekler de var. Ve bir kere ben evvelki sene komşumla bir yerlere gitmiştim yani yukarı doğru bile yürümüştüm. Oraya da sizlerle sizleri götüreceğim arkadaşlar. Instagram'da hep resimler çekmişim, onları görebilirsiniz. 2 sene önce Mayıs ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel resimler çekmiştim yani. Yol üstünde filan yani burada arılar filan da uçuşuyor. Onları da yakalarsam güzel olurdu. Yani şöyle güzel çiçeklerin resmini çektim. Durun göstereyim size. Şöyle çiçekler baksanız ne kadar güzeller. Çok güzeller yani. Harika. Evet arkadaşlar, vlogun 3. günü. Yani bugün yine çalıştım. Şarküteri'deydim bugün ve biraz da markette yardım ettim. Öniz yapmak için. Evet öyle yani. Şarküteride de yani yapıyorum artık yani. Başarıyorum çok şükür. Ve yürüyüşlerimi artık yapacağım yani yoğun yoğun. Perşembe günü bir Schönbrunn'a gideceğim. Yani Schönbrunn Kilisesi'ne götüreceğim sizleri de vlogumda. Öyle güzel resimler çekeceğiz orada. Öyle işte yani birkaç tane tarif arıyorum işte yapabileceğim için, kilo vermek için sebzeli brokoli ya da filan. Öyle öyle tarifler arıyorum. Bakalım ne olacak.
Yani sizlerle de paylaşacağım bunları zaten. Göstereceğim size. Bilgisayarımda aratacağım. Öyle göstereceğim size. Bakalım. Evet, şimdi eve çıkıyorum. Hepinize merhabalar yine arkadaşlar. 4. gündü galiba yani. 2 gün çekemedim. Çünkü hani iş çalışıyordum ve seminerim vardı ama şimdi çekebiliyorum. Şimdi ben bir arkadaşımla gezmeye gideceğim. Okuldan çıktım. Okulda bugün geç kaldım, 2 ders. Uyuyakalmışım. Öyle. Şimdi işte arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Gezeceğiz. Ve evet öyle fotoğraf falan çekeceğiz işte. Gezeceğiz işte. Ay, sonra görüşürüz. Bay bay. Evet, hepinize yine yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Bugün herhalde 5. 4. günü falan herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Ben bugün yine çalışıyorum. Akşam yine ders çalışacağım. Ders programımı size göstermek istiyordum ama yani ders programını yazamadım. Dün uyuyakalmıştım. Yani bugün biyoloji var sırada, İngilizce ve matematik biraz. Hepsini yarım saat içinde çalışıyorum. Ne yazıyorsam artık o metodu buldum. Pomodoro tekniği. Onu da siz deneyin isterim yani. Ne olduğunu başka bir videoda açıklayacağım zaten sizlere, ayrı bir videoda. Çok güzel bir teknik ama. Wikipedia sayfasını açıyorum hep. Hangi konuyu istiyorsam oradan okuyorum ve yani anahtar kelimelerle böyle yani onu böyle ders notlarımı yazıyorum böyle hani cümle değil de kelime halinde. Sonra diyelim ki bir tanesi bir cümleye bağlamak istiyorum. Cümlenin anlam yani anlayayım diye oraya sonra ne bileyim bir tane ok yazıyorum yani mesela öyle şeyler. Öyle düzenliyorum ben ders çalışma kağıtlarımı. İşte bugün sırada beyin ve kalp ders çalışma kağıdı var. Onları hazırlayacağım. Ama önce işe gitmek zorundayız tabii. Evet, artık bundan sonraki paramı da harcamıyorum çok. Yani çok iyi muhafaza ediyorum. Dün çok biraz harcama yaptım yiyecek hakkında. Ama arkadaşımla dışarı çıkmıştık, yiyelim dedik be. Yedik bari bayağı. <laughs> Ben yani. Evet işte yani şimdi işe gidiyorum ve sonra gerçekten evde de size çekim yapacağım. Gerçekten sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, 5. gün vlogundan merhaba diyorum sizlere yani. Çok geç çekiyorum artık çünkü geç uyandığım için maalesef. Duşumu aldım bugün, birinci hedefti. İkinci hedefti bir saat boyunca ders çalışmak konsantre bir şekilde. Yani müziksiz de çalıştım, müzikli de çalıştım, denedim, yapabiliyorum. İkisini artık herhalde semptomlar da geriliyor. Yani ilgi bozukluğundan filan, yani ilgi, yani hiperaktiflik hastalığından geriliyor. Çok şükür ben çok mutlu, seviniyorum yani buna. İşte de dikkatliyim daha da. Çok seviniyorum ama bir saat ders çalışmayı hep başarmak istemişimdir ortaokuldan beri. Gerçi ortaokul 2'de hep yapabilirdim bunu ama neyse. Yani biyoloji zaten sevdiğim bir dersti. Okulda en çok severek girdiğim dersti.
Şimdi Almanca Viyana'da okuduğum için, okumuş olduğum için yani şey yani Almanca ders notları çıkarıyorum. Anlamamız normal, gösteremeyeceğim, o yüzden kusura bakmayın. Göstereyim yine de isterseniz, göstereceğim biraz sonra. Yani bir saat boyunca çalıştım. Şimdi sadece 20 dakika bir mola vereceğim ve şimdi yine yarım saat çalışacağım. Bir azar azar yani. Çünkü yani kalbin bir baktım ki o kadar çok hani özetlemişim ki. Süper. Yani bilgisayarımda zaten bir fonksiyon var hani böyle hani odak, hani şey odak toplantısı deniyor. Fokussitzung diyor Almancasında. Yani ne demek? Yani bir saat ayarlıyorsun. Onu sonra başlata basıyorsun. Sonra istersen Spotify dinliyorsun, istersen şey o pencerede hepsi gösteriyor. Yani yapılacak listelerin yapılacak listesine yazdığın şeyler gösteriliyor. Ondan sonra bir ağaç büyüyor, hani filizleniyor. Forest uygulamasından bilirsiniz yani. Belki onu da kullanacağım bir gün. Yani ben bunu bir kere hayatımda başardım ve motive oldum. Hemen de takvimime şey yazdım. Hani saat 15'ten 17'ye kadar her pazar günü biyoloji çalışmak. Yani öyle. <laughs> Kimyayı da böyle bir gün birisinden öğrensem çok iyi olur. Çünkü kimyada hiçbir anladığım bir şey yoktu. Yani reaksiyon denklemlerini hiç bilmiyorum arkadaşlar. Çok zor. Öyle. Şimdi ben molama devam edeceğim. Sonra zaten sizlere çekeceğim yani bir gün, yani benimle ders yapın bir videosu ileride kamera alınca. Yani sonra görüşürüz. Sonra size bir şeyler göstereceğim arkadaşlar. Sonra görüşürüz yine. Bay bay. Evet arkadaşlar, yine okuldan çıktım. Ben resmen bir hafta oldu arkadaşlar. <laughs> Vlog çektim çekeli galiba. Yağmura yakalandım ya. Ama bu tişörtün rengini çok seviyorum. Çok beğendim. Diğer tişörtlerimi ben bir beden küçük almışım. Şimdi geri vermek istiyorum, olmuyor. Onları Türkiye'ye götüreceğim. Ve iki tane aynısından daha alacağım ama diğer büyük bedeni alacağım. <laughs> Çünkü olmuyor. Olmadığı için Allah'ım ya. <laughs> Sinirim bozuldu. Yani onları yeniden almam gerekiyor maalesef. Boşu boşuna para yani. Ama olsun. Tişörte yani kıyafete vereyim de yiyeceği falan vermesem daha iyi. Çünkü o tişörtler bana lazım. Spor yaptığımda evde için almıştım aslında. Ya aslında dışarı gitmek için almıştım ama baktım olmuyor. <laughs> Değiştirmem gerek ya, değiştirmem gerekmiyor. Değiştirme şeyi çoktan geçti yani, Şubat ayında almıştım. Bunları bir büyüğünü bir daha almam gerekiyor. Evet öyle. Evet şimdi ben işe doğru gidiyorum. Anahtar vereceğim ve sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, dün çekemedim, kusura bakmayın. Yani bugün yine çekiyorum. Haftaya zaten iznim olduğu için çok mutluyum. Gezeceğiz, tozacağız, her yeri gezeceğiz, götüreceğim sizi. Vlog olarak yani. Öyle. Yani diğer vloglarımı da düzenlemem gerekiyor bu hafta, onları yapacağım. Ondan sonra nasıl ders çalıştığımı göstereceğim. Bir ders çalışma kağıdını bitirdim ya. Çok mutluyum. Bu hafta sonu da devamı gelecektir. Yani ya, bugün de aslında bugünlerde de gelecekti ama yorulmuştum. Yani işten dolayı öyle.
Ben diyete henüz giremiyorum biliyorsunuz, yani yapamıyorum. Dün az yedim evet doğru ama bugün bir tavuğu hak ettim. Yani Kentucky'ye gidiyorum şimdi. Kentucky Fried Chicken. Orada bir bakalım neler yiyelim. Çok yemeyeyim ama işte çalışıyorum malum. O yüzden bakalım. Evet, yani şimdi ben yemek yemeye gidiyorum. Kahvaltı niyetine gibi filan. <laughs> Sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, Burger King'den çıktım. Yarın da size güzel bir sürprizim var. Arkadaşımla alışveriş yapmaya gidiyoruz. Trafikte yani valla arabalarda yani bir taraflarında yırtıldı yani. Evet yani dediğim gibi yani şeye gidiyoruz, kıyafet bakmaya gidiyoruz yaz için. Bavulum zaten var. Annemgilin bavulu falan da yetiyor bana yani. Laptopu falan alacağım yazın. Yani çantamı nasıl hazırladım da size zaten çekeceğim, göstereceğim. Onu da çok bir sürü prodüksiyon istiyor yani. Ama bu günlük yani haftalık vloglarımı da çekmeye devam edeceğim yani. Caymayacağım bu işte. Allah'tan diyetim şimdi şu anlık iyi gidiyor. Yani Burger King sadece bir kerelik böyle bir kendime bir ödüldü yani. Yarın da salatalar yapmaya başlayacağım çünkü artık yani yarın öğleden akşam salata yemek daha iyi oluyor. Daha midem boş oluyor. Soğansız sadece domates salatalık da yiyebilirim yani. Salata dediğim yani böyle dilimlenmiş sebze de yani salata yapmaya üşenirim ben çoğu zaman. Hep diyorum diyorum ama gerçekten üşendiğim için bu aralar hiç yapamıyorum. İşten yorgun argın geliyorum, bir de salata yapamıyorum arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Diyor eksik biliyorum. O yüzden öyle. <clears throat> Evet dediğim gibi yani cuma yani yarın arkadaşımla bir alışverişe gideceğiz Seonda'ya. Şöyle Seonda'dan aldım. Bu rengi çok seviyorum. Keşke Türkiye içinde bir tane alsam ama zaten Türkiye'de de zaten var yani. Ve evet dediğim gibi Türkiye içinde bir de yatak almam lazım yani. Onu da bakıyorum şu anda. Koçtaş, Yataş falan yani bildiğiniz güzel yani uygun markalar varsa, uygun kaliteli ve kaliteli yataklar varsa yani bazalar yani 100 140 yani 140'a 90 olabilir. 140'a 90 yatak arıyorum yani lütfen yorumlarda yazın, yorumlara bildirin. Öyle ki ben de hani bulabileyim. Bulamazsanız canınız sağ olsun ne diyeyim. İşte dediğim gibi yani izne de gideceğim. Bir şeyler almam lazım. Listemi şu anda daha yazdım. Yani listem tamam. Öyle bir tek alışveriş kısmı kaldı. Onu da halledeceğim yani Allah'ın izniyle. <laughs> Bir de para biriktirmem kaldı. Yani bu ay çok biriktirdim yani çok biriktirdim. Babam olan borcumu da ödemem gerekiyor yani. Bilet parasını ödemişti sağ olsun babam yani. Onu da geri ödeyeceğim. Öyle bakalım. Geri ödeyeceğim işte. Yani önümüzdeki ay geri ödeyeceğim. Sonra paranın geri kalanı zaten bana kalıyor. Telefon taksitini de ödeyeceğim işte. Bir taksit kaldı, iki taksit kaldı. Yani bu ayın taksidi kaldı. Önümüzdeki ayın taksitini hemen benim hesabımdan kesilsin ayın 15'inde diye onu ayarlayacağım. Öyle o kadar. Geri kalanı hesabımda kalacak. Yani dediğim gibi yani benim o kadar çok yani işlerim var ki yani yaza kadar yani yüzmeye gitmek olsun bilmem ne. Onları halledeceğim işte. Öyle. Öyle.
Yani birazdan da işe gitmem lazım. Yani daha bir saatim var falan ama geç gitmek de istemiyorum yani. O yüzden yani sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, vlogumun son günü. Gezdim, çorba içtim. Diyetin ilk günü çorba. Ay, çok güzel bir şey. Çok güzel bir başlayış. Ve şimdi yani kapatmak zorundayım vlogu. Yani şimdi atların yanına geldik. Şimdi size güzel bir vlog çekeceğim. Birinci Vana'yı tanıtacağım arkadaşlar bu vlogumda. Güzel, kıymetli bilin. Bakın videoya. Ne? Öyle. <laughs> İşte evet, şimdi kapatıyorum vlogumu. Yani lütfen bu vlogu beğendiyseniz, yani anlattıklarım zaten bir şey gittim aslında. Yani bir şey yoktu yani. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Emek vereceğim diğer vlogumda böyle olmayacak. Kapanış başka olacak. Görüşürüz.